Misli nokta com Golden League iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık sezonunda Fırat United Lokomotiv Gediz mücadelesiyle beraberiz. yirmi iki puanlı Lokomotiv Gediz, yirmi dört puanlı Fırat United takımı karşı karşıya geliyor bu akşam. Ön alanda baskı var. Murat karşı karşıya. Orada vurdurtmadılar Murat'a. Murat'ın penaltı beklentisi var. Kadir'le girdiği ikili mücadele. Kadir şut izni vermedi. Savunmada yapılan bir hata vardı. Orada ters bir vuruş kaleye yöneldi. Köşe vuruşu. Orada Fırat United oyuncularının ters vuruşu, bir anda kaleye yönelen top. Berkay'la kullanacaklar köşe vuruşunu yerden Mustafa atladı. Mustafa Ünsal'da kaldı o top. Hata geldi. Emrah'tan top kaybı geldi. Kaleciye kadar geldi o top. Serkan. Uzun gönderdi savunmanın arkasına. Emrah müdahalesi Kadir. Hakemi de geçti. Emrah, Kadir. Kadir şık hareketler, bileklerine çok hakim. Kadir savunmanın arkasında iyi hareketlendirdi. Orada kaleci için kolay bir top oldu. Eliyle başlattı Serkan. Riskli hareketler orada Mustafa'nın önünde kaldı top. Tuttu top oynanında. İçeride Berkay var. Çevirdi içeriye. Berkay için çok zor top. Sağ çizgide Mustafa Ünsal'da kaldı o top. Döndü ortaya. Yasin. Yasin döndü kendi ekseni etrafında, pasını verdi Hasan'a. Hasan döndü geriye. Engin Geman. Serkan. Tekrar Engin, tekrar Serkan'la buluştur topu. Ortada Yasin top bekliyor. Riskli hareketler, baskı var. Gedizli oyunculardan kaleciye kadar geldi. Baskı da devam ediyor oraya kadar. Uzun gönderdi. Çıkarttılar topu o baskıdan. Yasin sağ çizgiye çok iyi açtı. Mustafa tek oynamak istedi. Savunmada Emrah kafayla kalecisine döndü Neşter. Mustafa. Sol çizgiyi açtı oyunu Engin. Hasan iyi çıkart topu oradan, serbest vuruş. Berkay'ın yaptığı müdahale gitti. Rakibinden özür de diledi Berkay. Serkan uzun gönderdi. Murat'a doğru. Murat indirdi. Yasin topun gelişine vurdu. Out. Fırat. Berkay. Kadir. Pas hatası, Hasan araya girdi. Taç.
Kadir. Berkay. Kadir tekrar Berkay'ın pası hatalı. Hasan topun gelişine vurdu. Kaleci Neşter için kolay bir top oldu bu. Kadir. Ayağın dışına Emrah tek oynadı Mustafa. Mustafa çok iyi döndü. Kaleye baktı. Şutunu çekti. Kaleci çıkardı. Atak devam ediyor. Mustafa Berkay döndü geriye. Kadir. Savunmanın arkasında Engin Geman dikkatli orada. Engin dribling halinde pasını verdi. Murat tek oynadı. Yasin. Hasan. Serkan. Hasan. Savunmanın arkasına Murat. Kadir ayağını soktu yine orada. Berkay kafayla. Kadir topuk pası. Berkay. Mustafa aralarında bir ikiye bir geçmedi. Mustafa Ünsal. Ortada Hasan. Savunmanın arkasında Yasin. Emrah dikkatli orada. Hasan döndü geriye şimdi Engin. Serkan. Hasan döndü kendi ekseni etrafında. Hakemi de geçti. Hasan uzaklardan denedi. Müdahale var mı orada? Köşe vuruşu. Uzaktan sürpriz bir şut geldi Hasan'dan. Kaleci Neşter'in de müdahalesi vardı. Murat kullanacak köşe vuruşunu. Arka direğe doğru Neşter uzaklaştırdı. Serkan topun gelişine istediği vuruşu yapamadı. Engin. Hasan iyi döndü. Mustafa'ya bıraktı. Mustafa'nın arkasında kaldı o top. Döndü geriye Mustafa. Serkan şimdi Engin. Verdi pasını Yasin. Yasin çok şık sakladı topu. Mustafa tersi Hasan'a. Hasan tek vurdu. Neşter iki hamlede. Organize geldi. Fırat United takımı, kaleci izin vermedi. Hasan'ın vuruşunda Engin Geman şimdi. Çıkart topu oradan taç. Kadir kullanacak Lokomotiv Gediz'e taç atışını. Kime atacak Kadir? Arkada Berkay desteğe geldi. Berkay'a doğru Berkay topun gelişine Serkan. Orada mücadele çizgide devam ediyor. Berkay kaptırmadı Mustafa. Serbest vuruş. Kadir ve Mustafa topun gerisindeki isimler. üç kişilik baraj. Fırat United'da Kadir. Kadir gönderdi. Yine deliğinden geçirdi topu. Kaleci izin vermedi. Devamında adaşı Kadir'in vuruşu out. Engin. Serkan. Tekrar Engin. Mustafa'nın baskısı var, son müdahale. Mustafa'dan taç. Serkan. Uzun gönderdi. Savunma dikkatli orada Mustafa. Tek oynadı. Hasan'ın elle müdahalesi. Serbest vuruş.
Kadir topun gerisindeki isim, iki kişilik baraj. Verdi pasını Emrah. Döndü geriye Kadir. Fırat. Pas hatası geldi. Engin Yaman. Yasin. Yasin sıyrılamadı iki oyuncu arasından Emrah. Sağa çekti, şut açısı arıyor. Emrah indi çizgiye. Çaprazdan şutu geldi. Kaleci çıkardı. Etkili geldi. Gole çok yaklaştı Lokomotiv Gediz takımı. Şimdi Kadir'le atak devam edecek. Kadir şut açısı arıyor. Yasin araya girdi. Pasını verdi Mustafa. Tekrar Yasin'e doğru Murat aktarmak istedi. İstediği pası veremedi Murat. Kadir Mustafa arasında anlaşmazlık. Top kaybı geldi Engin Yaman. Hasan. Hasan bileklerine çok hakim. Pas hatası geldi. Her iki takımda telaş başladı anlamadığımız bir şekilde. Mustafa. Mustafa Ünsal şimdi faul. Üstü hareketler, baskı var ön alanda. Murat geldi, topu kazandı. Geriye aktardı pasını Serkan. Serkan iyi çıktı rakiplerin arasında. Serkan pasını verdi. Yasin'in çok uzağına Kadir. Şimdi adaşı Kadir. Verdi Yasin orada. Kontrolünde taç. Murat. Serkan. Engin Yaman. Hasan, Serkan ayağa paslaşmalar yine Fırat United oyuncularından. Hasan topu aldı. Hasan iyi kullandı vücudunu. Berkay ikinci hamlede topu kazandı. Top kaybı geldi orada. Kadir pasını Mustafa'ya vermek istedi. Engin Yaman dikkatli savunmada. Engin Kadir'den sıyrılamadı. Engin mücadeleyi bırakmıyor. Top oyunda Kadir. Berkay. Berkay güzel vücut hareketi. Berkay indi çizgiye. Çaprazdan vuruşu kaleci çıkardı. Engin Yaman kullanacak. Hasan. Berkay'ın müdahalesi. Engin. Yasin. Hakem avantaja bıraktı. Hasan üç oyuncunun arasından çıkamadı. Berkay. Kadir. Kadir iyi sıyrıldı Yasin'den. Uzak mesafe sola çekti. Yasin bırakmadı. Kaleyi düşündü. Neşter sektirdi. Mustafa tamamlayabilecek mi? Kadir uzaklaştırdı. Serkan. Engin. Orada Berkay'ın baskısı. Serbest vuruş kararı geldi. Engin'in topu kaybettikten sonra yaptığı müdahaleye. Kadir yine topun gerisindeki isim Gediz takımında.
Kadir barajdan sekti Hasan da. Hasan Berkay geldi, söktü, aldı Kadir. Mücadele yeniden başladı Neşter. Kadir. Verdi pasını. Adaşı Kadir. Mustafa şimdi. Mustafa iyi döndü. Yasin ayağını soktu. Kadir ayağının dışıyla Engin Geman. İstediği pası veremedi. Mustafa'nın baskısı var orada. Engin hata yapmadı. Yasin Kadir Akça'da kaldı top. Kadir kaleye baktı. Attı fake'ini. Hasan ters bir vuruş orada. Köşe vuruşu. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor mücadelede. Orada Emrah vuramadı. Berkay tamamlayabilecek mi? Mustafa vurdurtmadılar. Karambol oldu. Yasin uzaklaştırdı. Yasin yine vurdu kafayı. Emrah topun gelişine. Yasin karşıladı. Kadir vurdu. Kaleci çıkardı. Müthiş bir karambol yaşandı orada. Gol gelmedi yine. Berkay. Verdi pasını Kadir. Kadir Serkan. Kadir kullanacak serbest vuruşu. İlk yarıda son dakikalar. Kadir direkt kaleye mi düşünecek? Kadir öyle yaptı. Seken top Engin Geman. Engin Geman. Fırat'ın itiraz var. Kadir topun gelişine vurdu. Yasin'den döndü. Murat pasını verdi. Mustafa'nın arkasına düştü. Mustafa topuk pası çok şık. Kadir dikkatli savunmada. Şimdi Berkay. Pasını verdi. Tempo yükseldi ilk yarının son dakikaları. Mustafa bastı topa şimdi. Havalandırdı, kaleye yönelen top kaleci. Sürpriz bir şut geldi. Kaleci bir sakatlık yaşıyor. Fırat. Verdi pasını sağ çizgi Kadir. Önünde Emrah gördü şimdi. Emrah önünde boş bir alan var. Çaprazdan kaleye baktı. Şutunu çekti. Engin Geman'a çarpan top köşe vuruşu kullanacak. Lokomotiv Gediz takımı. Emrah'la. Kullanıldı. Ön direkte Yasin karşılayan isim. Taç atışı. Kullanıldı arka direğe. Serkan karşıladı. Kadir sağa çekti. Pasını verdi. Emrah tek oynadı. Engin Geman'ın müdahalesi. Bir taç atışı daha kullanılacak. Yasin karşıladı kafayla. Mustafa önüne alabilecek mi? Kadir. Kadir uzaktan denedi şansını, yine kaleci çıkardı. Fırat United kalecisinden maç başından bu yana Kadir'in şutlarına geçit yok Fırat şimdi. Verdi pasını Kadir. Hasan'ın baskısı sonuç verir mi? Vermedi Fırat. Verdi pasını Mustafa. Soluna aldı, döndü orada savunmaya çarpı yön değiştiren top Emrah o noktada. Engin Geman çıkarttı Yasin. Top kaybı Berkay. Şut açısı Engin vurdurtmadı. Orada bir hata Berkay mutlak pozisyon değerlendiremedi.
Uzun gönderdi. Kadir karşıladı. Hasan. Hasan, Mustafa. Mustafa'nın yaptığı müdahale hemen kullandılar. Mustafa Ünsal. Berkay'la mücadelesi. Berkay topu kazandı. Berkay sıyrıldı rakibine. Hakem avantaja bıraktı. Kadir. Döndü. Sağ çizgi Emrah. Berkay'ın koşusu var. İyi gördü. İstediği pası atamadı. İyi gördü. İstediği pası atamadı Berkay'a. Mustafa uzun kullandı. Murat. Murat iyi sakladı, iyi döndü, pasını verdi Yasin. Tekrar görebilecek mi? Terste Hasan arkasına düştü, topun kontrolünü sağladı. Kaleye baktı, pasını verdi Murat. Dönüp vurabilir mi? Açısı kayboldu. Yasin'e verdi. Yasin soluna çekti, şutunu çekti. Neşter müthiş çıkardı. İki güzel hareket izledik Yasin ve Neşter'den. Uzun bir kale vuruşu. Murat, Kadir'in ayağı tehlikeli kalktı. Murat'la girdiği ikili mücadelede serbest vuruşu Fırat United kullanacak. Yasin topun gerisindeki isim. Hasan o noktada. üç kişilik baraj. Hasan sola açıldı. Yasin. Yasin vurdu, barajdan sekti. Hasan bıraktı, taç. Murat, Kadir ayağını soktu. Bu kez müdahalesini yaptı. Orada ters bir vuruş. Murat'a vurdurtmadılar orada. Yine ilginç bir pozisyon. Yine vurdurtmadılar Murat'a. Yasin verdi pasını. Hasan. Hasan sağını aldı, vurdu Neşter. Kadir. Açtı oyunu. Adaşı Kadir. Uzaklardan bir şut, yandan out. Hasan. Engin Geman. Ön alanda baskı var Hasan. Kadir sırtında. üç oyuncu var Hasan'ın etrafında. Hasan son müdahale. Mustafa'dan taç atışı. Hasan hemen kullandı Murat. Murat döndü. Murat döndü, vurdu. Üstten out. Kadir'den top kaybı geldi. Hasan kaleye vurdu. Kadir'den döndü. Emrah. Mustafa. Kadir. Uzağına düştü top. Fırat. Kadir. Neşter. Tekrar Kadir. Önünde boş bir alan var Fırat'ın. Değerlendirdi orayı. Döndü geriye Kadir'e. Kadir, Yasin'in müdahalesi, taç.
Kadir kullanacak taç atışını. Gediz takımında Berkay. Kadir. Tekrar Berkay. Berkay sağa çekti. Berkay çaprazda indi içeriye Mustafa Yasin şimdi. Yasin. Yasin'den güzel hareketler. Son hareketi yapamadı. Ayağından açtı top. Bıraktı Kadir'e. Kadir kaleye plaseyi gönderdi. Engin Geman'a çarptı. Orada Emrah ayağını soktu kaleci. İlginç bir pozisyon yine. Kadir. Mücadelede sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Ender rastlanan bir skor var şu anda. İki takımın da çok sayıda denemeleri var. Kaleciler izin vermedi. Kadir döndü geriye Fırat. Uzun gönderdi. Serkan araya girdi orada. Pasını verdi Hasan. Hasan bak Kadir'in pası ver. Hasan sağa çekti. Hasan vurdu. Neşter yine çıkardı. Her iki kalede okunmuş bugün. Çizgiyi geçmiyor top bir türlü. Hasan kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Hasan uzun gönderdi arka direğe. Murat'tan önce Berkay. Taç. Murat kullanacak şimdi taç atışını. Hasan topuk pası. Out. Uzun bir kale vuruşu. Berkay ve Hasan da barıştı. Neşter kullanacak şimdi Kadir. Tekrar Neşter. Berkay. Top kaybı geldi. Yasin orada. Vurdurtmadılar. Yasin önünde kaldı. Yasin çaprazda vuramadı. Vursa golü bulmak işten bile değildi. İstediği vuruşu yapamadı. Şimdi taç atışını kullandı. Murat vurdu. O da vuramadı. İstediği vuruşu o da yapamadı. Şimdi Engin Geman. Emrah taç. Yasin uzun gönderdi. Yanlış taç atışı. Emrah, Kadir. Uzun gönderdi. Kadir'in koşusu var. Kalecide kaldı o top. Eliyle başladı Serkan. Engin Geman. Yasin, Hasan. Engin. Tekrar Hasan'a. Mustafa kazandı orada topu. Emrah. Engin gitti, hatasını telafi etti orada. Serkan verdi pasını, Hasan vurdu orada, Kadir'e çarptı Toto. Yine olmadı. Yine olmadı. Yine bulamadılar golü Hasan'la. Fırat United.
Hasan sert kesti. Ters bir vuruş orada. Bir köşe vuruşu daha. Uzun gönderdi. Adaşı Kadir'e doğru. Engin'le mücadelesi çizgide. Çaprazdan şut geldi. Kaleci de kaleye giriyordu neredeyse. Hasan Mustafa top kaybı geldi. Mustafa pasını verdi. Kadir topu bıraktı. Berkay vurdu üstüne avut. Serkan kullanacak. Kale alanına doğru gönderdi. Neşter hata yapmadı. Eliyle hemen başlattı Kadir'e doğru. Kadir karşı karşıya. Kadir atabilecek mi? Kadir, Kadir olmadı. Bu da olmadı. Bu maçta anlaşılan gol olmayacak. Kadir Akça da bu pozisyonu atamadıysa bu maçta bir daha gol olması çok zor. Hasan şimdi. Serkan. Gerçekten son zamanlarda izlediğimiz en zevkli mücadelelerden biri. Lokomotiv Gediz Fırat United mücadelesi. Serkan'dan güzel hareketler. Pasını verdi şimdi Engin Geman. Verdi Hasan. Kontrol alabilecek mi önüne? Alamadı. Kadir araya girdi. Kadir. Kadir iyi çıktı. Orada Berkay bir karambol. Kimin önünde kalacak? Yasin, Kadir. Karşılıklı top kayıpları. Kadir'de kaldı. Engin Geman taç. Müthiş bir mücadele. Tempo yükseldi son dakikalarda. Kadir pas hatası geldi. Yasin bir taşta. Kadir Akça aldı sağına. Kadir kaleye gönderdi. Kaleci sektirmedi. Serbest vuruşu. Hasan topun gerisinde. Çok önemli, kritik bir serbest vuruş. iki dakika uzatma ilave edildi mücadeleye. Son iki dakika. Tehlikeli bir nokta. Serbest vuruş kullanacak. Ceza alanı hareketli. Mustafa ile hakemin arasındaki diyalog. İki Mustafa ve Ersin Hoca. Hasan geldi, düdük geldi. Hasan geldi. Hasan yerden vurdu. Emrah karşıladı. Taç. Kullanıldı arka direkte. Vurdurtmadılar orada Mustafa'ya. Bir taş daha kullanacak Mustafa'yla. Uzun kullandı. Mustafa karşıladı. Kadir Akça. Pası Berkay'ın koşu yoluna. Engin Geman. Berkay orada. Berkay çaprazdan vurdu. Direğin dibinden dışarıya gitti. Bugün gol olmayacak. sıfır sıfır bitiyor mücadele. Son dakikalarda bir sürpriz olmazsa eğer.
Engin Geman. Pası Hasan, Mustafa. Mustafa iki oyuncu arasından kaybetmedi, top pasını verdi Hasan. Çaprazdan kaleye baktı. Çevirdi içeriye Neşter. Devamında Mustafa vurdu. Emrah'tan döndü. Hasan vurdu. Murat vurdu. Orada neler oluyor? Gol olmadı yine. Müthiş bir karambol. Gol olmuyor bugün. Top kalenin içine girmedi yine. Kadir verdi. Engin orada. Serbest vuruş. Faulü. Faulü.
Hocam arkadan vuran o.
Hasan Sarı'yı gördü itirazlarından sonra. Fırat yerde.
Güzel maç ha. Ama yok. Adam kendi diyor aldım diyor faulü aldım diyor. Aldım faulü diyor.
Kadir Akça. Son şans olabilir mi? Kadir sert vurdu. Murat'tan döndü. Mücadelenin de son düdüğü geldi. sıfır sıfır eşitlikle sonuçlandı. Mücadelede sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Mustafa kafayı vurdu. Out.
Böyle kal böyle. Kal böyle. Emrah berabersin.
Engin.
Başka hadi beyler. Hadi Beko.
Riskli hareketler. Kaleci uzun oynadı. Murat Kadir mücadelesi. Kaleci Neşter'e geldi o top. Eliyle başlattı. Kadir tekrar. Kadir Akça. Uzun göndermek istedi. Murat'ın baskısı taç. Kadir verdi adaşına derken top kaybı geldi orada. Murat kullanacak taçasını hemen kullandı. Kadir hatasını telafi etti orada. Kadir hatasını telafi etti. Berkay.
Berkay nereye gidiyorsun abiciğim?
Hasan. Mustafa. Attı fake'ini, döndü geriye. Hasan. Hasan bıraktı. Serkan ve Engin Geman topun gerisinde. Serkan direkt kaleye. Out. Etkili bir vuruş geldi. Kadir. Pası Hasan araya girdi. Fırat. Orada top kaybı geldi. Hasan alabilecek mi? Fırat vücudunu koydu. Kaleci Neşter. İşte hareketler. Kadir. Top kaybı geldi. Mustafa Ünsal vurdu yandan out. Gediz takımı kalesinde gol görmek istiyor.